Yeni kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Ekmek almaya gitmiştim. Babam da çarşıdaymış. Onu da aldım geldim. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk.
Çay içeceğiz. Beraber içelim dedim. Babam gelirken yapıyor kahvaltıyı.
Ya biz kahvaltı yaparız. Sekizde oturduk kahvaltı etmişiz.
Oho, saat dokuz. Annen, annen dışarıda mı yapalım diyor içeride?
Şimdi
Dışarıda mı? Getir o zaman.
Ben bir İbrahim'in yanına bir varayım. Hadi görüşürüz.
Var bakalım İbrahim'in yanına. Hadi görüşürüz. Ser bakalım Ayhan baba.
Selamünaleyküm abiler ve ablalar. Kanallarımıza hoş geldiniz. Çok seri baba halıyı da.
Önce o halıyı bir serelim ondan sonra. Rüzgar halıları atıyor. Verdin köpeklerin ekmeğini.
Hmm.
Elmas sininin altına E yazmış. İşaret koymuş. Bizim burada büyük davet falan olduğunda toplarlar evde sinileri, tanıdıklar, akrabalar falan. O zaman karışır diye Elmas bel yapmış. Kahvaltı tepsimizi hazırladım. Götürebilir miyim bakalım tek elimle. Hadi Ayhan gel şu kapıyı ne bir aç oğlum. İbrahim şu kapıyı açsana babacığım.
Baba ben niye göstermiyor?
Tam seni göstermiyorum hadi.
Öyle çek abi.
Kaç İbrahim. Bunu da bırakalım şöyle. Çayımız gelecek. Ne gördün baba? Buraya mı oturdun?
Ne bileyim ya? Ha?
Kahvaltı hazır.
Ayhan'ın şeyine bakıyor.
Hadi gelin kahvaltıya gidelim. Hadi Ayhan'ım. Tespih mi çekiyorsun baba?
Hmm.
İyi. Hadi Ayhan.
Çekik.
Çay da demlemiş Elmas. Bahçemizin kabağını da
Pişiriyor.
pişiriyor.
Bugün pişiriyor değerli izleyicilerim.
Evet.
Kabağımızın üç dört tanesi var. Onu da doğrayıp dipfrizine atacağım.
Başka yok mu kabak?
Vardı iki üç de elma salama verdim.
Hmm, iyi.
O koca büyüğü de pişirdim, bir yemek oldu. Hı.
Ne?
İyisi öyle işte.
Bir kabağı at göbeğe.
Karanlıkta gözüküyor.
Karanlıkta görünüyor, karanlıkta.
Burayı serin baba.
O iyi içeri, içeriden iyi olur.
Ekmeği de götüreyim. Ayhan da video düzenliyor.
Böyle eğlenceli.
Yavaş. Yavaş, yavaş, yavaş.
Bir de su getirelim.
Çay.
Annemi dün Elmas hastaneye götürmüş. Serum takmışlar.
Evet. Burada iyi de esiyor, pek esiyor.
Üşütmüş herhalde o da.
İyi burayı ya.
Sen şu yanına otur Elmas. Biline vurmasın bak esiyor.
Oradan daha iyi vuruyor. Her yerden vuruyor.
Şu yan, şu yandan geliyor.
Bu yandan geliyor ama.
Hadi gelin.
Hadi gelin. Hep gelin yok, gelen yok.
Kimse yok vallahi.
Vallahi oturup kahvaltıyı yapacağım ben.
Burayı hiç sevmiyorum vallahi kahvaltı sofrasını arkadaşlar.
Ya şuraya gittiniz ha.
Ayhan!
Adam şuraya gitti. Tavuk
Babacığım burada yapabilin.
Hiç kimse bir sofraya şöyle adam akıllı oturup da ne kalkabiliyor ne de oturabiliyor.
Hadi babam sen otur şöyle başa. Size sana sehpaya koyayım oraya.
Yok ya ben çay içeceğim.
Ama böyle ekmeği yediğince. <laughs>
<laughs>
Ben öğlen ekmeği sayılırdı.
Ben, ben Fadime'nin şey götürdüm kabak çiçeği. Salmadı beni de bizimkiler yatıyor dedim. Telefonda yok arar beni Serkan dedim. Bulamaz dedim. Balkonda onu doldurdum. Ahmet emmi çay koydu işte.
Şşş, çık.
Fadime annem de gel beraber kahvaltı yapalım böyle dedi. Durmadım bunlar burada diye. Gelin hadi.
Birazdan görüşürüz. Bizlere afiyet olsun dostlar.
Patates kızartacaktım. Patatesimiz bitmiş arkadaşlar.
Pazartesi alırız anca.
Ee, kahvaltımız biraz yavan olsun bakalım. Allah ne verdiyse.
Arkadaşlar ne
Şu anda ikinci çay demledik.
Bunlar <laughs>
Sabahki çay azımış. Bitti hemen. Bir daha demledi Elmas. Ayhan giderken de şu çayımızı götürüyor.
ben demlemedim. Ayhan'ım demledi.
Ee, Elmas diyorum Ayhan. Sağ ol Ayhan'ım. Teşekkürler.
Ayhan'ımın ellerine sağlık.
Bir şey değil, bir şey değil. Ne demek? Ne demek? Ne demek?
Bir daha çay içeceğiz. Babam da oturuyor. Güzel burayı esiyor diyor. Kedi de yanına yatmış.
Gözlerim kaşınıyor. Kedinin tüyleri mi geliyor? Ne bileyim ben.
He canım sen de iyi mana buldun. <laughs> Hemen sana da bir telefon tuttuk mu mana buluyor. Kedi o yanda yatıyor, gözlerim kaşınıyor.
Öyle nerede işte ya.
Uyduruyor vallahi bu.
Ya uyduruyor diyor. De, de hep pantolonuma sürdü, de hep tüy.
Ee, anneme de diyeyim mi? Gözüne <laughs> tüy kaçırmış kedilerden diyeyim.
<laughs>
Neyse.
Vallahi bak öyle ya.
Gelmese iyi de geliyor işte. Ne öyle?
Dökülüyor, dökülüyor. Ha burada bir yer.
Kilo alıyor herhalde yavruları yazar.
Çaylarımızı katıyor Elmas.
Tavşan kanı demlemiş ayağımız Elmas.
Ee, al baba o temiz bardak.
Rüzgar halıyı da attı o küçük halıyı.
Ee,
Alımı da kilim mi?
Buraya cam mekan lazım. Elmas da yaptırmam diyor. Tek taraflı istiyor şuraya. Bunda ne anlamı kalır diyorum ben de.
Bu bardak nerede kalmış lan? Benim bardak mı?
temiz bardak yaptım sana. Kalk. Yalan söylüyor arkadaşlar. Serkan'ın her konuştuğuna inanmayın. Yalan söylüyor.
Yalancı Elmas arkadaşlar. Ben burayı yaptırayım dedim. Yo dedi, şimdi kendi yaptır diyor. Şimdi yalancı ben miyim sen misin?
Sensin.
Vallahi sensin, billahi sensin. Ben yaptırayım dedim, adamı getirdim, ölçüsünü aldım, adam yapacaktı. Sen ben yo dedin. Sonra da geri yaptır, yaptıralım diyor. Şimdi ben gönlüm olmuyor.
Bu şeyin üstüne bir gofret yenir arkadaşlar.
Bana yalancısın diye iftira atıyor.
Yalancısın.
Vallahi yalancı Elmas. Billahi Elmas.
Oo.
Çağır mı getirmedim ben buraya pencereciyi? Şurayı ölçtürmedim mi? Ölçüsünü almadık mı? Sen de vardın. Değil mi? Kim yalancı o zaman? Sen. <laughs> Yapayım derken yaptıracağım. Çayımızı içiyoruz arkadaşlar. Baba senin yanını sevdi herhalde fıstık.
Hmm, benim yanımda uyuyor.
Fıstık da burada uyuyor. Fıstığı bebekleri yoruyor herhalde. Bura kaçtı uyudu.
Görecek.
Sen ne gördün ya? Bu izleyicilerimizi sen önceden selam ne gönderirdi sen?
İzleyicilerimizin bizim niye?
Hiç değil mi o kadar?
Selam mı? Selam derim canım.
He.
Kucak dolusu selamlar izleyicilerimize.
Selam derim. Ben deyince diyor.
Selam, selam her zaman derim, her zaman.
<laughs> Ya her zaman da unutma.
Her zaman diyorum ya. Ne tutup duruyor lan? Kamera bir de şöyle tut hepsini.
Abone. <laughs>
Bize ne tutup duruyor?
Tek on saniye konuşuyor.
Adam ne konuşacağını da bir bazen unutuyor ya.
Ya vallahi şaşırıyor ya. Ne konuşacak? Ortada konuşacak bir şey konuşuyor.
Kalmadı. <laughs> Konuşu konuşu bitirdik.
Bitiyor. Bitti konuşma. Şimdi herkes işinde, gücünde, iş olan işinde, o, olmayan evinde. İşte günler böyle geçiyor.
Ee, geçsin bakalım ne öğrenecek? Hayat devam ediyor.
Ha?
Annemle aran nasıl ya?
İyi canım annenin de. Anne rahatsız ya işte diyor.
Sen de bir iyi demedin abamı.
Babamın suçu var.
Benim ne suçum var, adam tansiyonu bir bakıyor düşüyor, bir bakıyor yükseliyor.
Sen mi kızdırıyorsun da yoksa çıkıyor tabii.
Kızım yok yani ben ne kızdıracağım?
Babam aynı gelin kız gibi her işini görüyor yazık.
Ha.
Hastalanmasın diye kahvaltısını hazırlıyor.
Ya.
Bahçesine inip çıkıyor. Her şeysine, her şeysine.
Bahçeye sulayım şöyle.
Hadi abi hoş geldin.
Şu anda arkadaşlar biz arabaya bindik. Nereye gidiyoruz Elmas?
Kafa nereye biz oraya.
Babam ben Elmas gidiyoruz bakalım.
Arkadaşlar hep diyordunuz sen çok saygısız gelinsin, öne oturuyorsun, Halil amcayı oturtturmuyorsun diye. Serkan sağ olsun düşünmüş, kamera koyma yeri almış. O yüzden ben artık kurtuldum. E, video çekmiyorum, arkaya oturdum. Ben çok saygılı bir gelinim. Biri geldiği zaman öne oturmayı da bilirim, arkaya oturmayı da. Öne otursam da saygısızlığına hiç alakası yok bence. Arkaya oturunca da hiç alakası yok. Var mı baba? Saygı ondan olan bir şey değil bence.
Asıl onların yaptığı saygısızlık yazanların.
Saygı öyle bir şey değil değerli izleyicilerimiz.
Şu anda arabanın içinde durumu bilmiyorum mesela. Elmas öne niye biniyor? Önceden babam video çekemem diyordu.
O zaman he bilmiyordu babam. Şimdi çekiyor maşallah.
Video çekiyor. Ama şimdi çekiyor. Bir de arabaya tutacak aldık.
Hı hı. Evet.
O yüzden kimsenin tutmasına gerek kalmadı. Herkes oturacağı yeri bilir.
Evet.
Biz şimdi nereye gidiyoruz?
Bugün bugün ayın dördü, üçü arkadaşlar.
İbrahim'in
Dördü mü üçü mü? Aydan da haberim.
üçünü dördünü ne yapacağını ben onu anlamadım ya.
Günümüz az kaldı diyor. Sünnet günümüze az kaldı değerli takipçilerimiz. O yüzden e, İbrahim'in kamerasını falan tutalım. Bizim komşunun oğlu kameramancılık yapıyordu. Biz ilk başta ona söyledik. Hani bir adım komşun dururken uzaklardan tutmak da ayıp olur. Komşu hatırı da sayarız biz. Onda, onları tuttuyduk. O da kameracım, kameracımız şeye gitmiş. Ankara'ya bir yere gitmiş. Kaldık. Daha da birkaç gün var. O yüzden şimdi Gülaş'tan tutmaya gidiyor. Bir de dışarıya tuvalet yapacak. Tuvalet taşı almaya gidiyor. Halil babamı da gezdirelim dedik.
He canım gezer.
Evde oturuyordu o da. Gelse de götürelim bir gezelim gelelim dedik. Bir turlayıp gelecek bari.
Hadi gidelim o zaman.
Gidiyor zaten yerlerine yerlerine.
Klimayı da açıyorum. Az açıyorum. Şey etmiyorum. Ne onun adı?
Yok.
Az açtım. Birinci ayağı oldu mu? Daha yeni çalıştığı için tam soğutmadı. Şimdi soğutmaya başladı.
Çok açınca da bizim sesimiz anlaşılmıyor.
Ses yapıyor.
Serbest.
Toz mu şura? Görünüyor. Toz şerefli toz.
<laughs>
Şimdi hiçbir şey bulamadım. Tozu mozu değil mi? Bir şeyler konuş diyor. Sana sen gidiyorsun toz diyorsun. Oradan gözüme sinek çizsin.
Toz diyor.
Neyle?
Ya <laughs> Kedi.
Kedinin kılı gitmiş diyor. Telefon toz diyor. Yani arkadaşlar vallahi anlatacak bir şey bulamıyor. Aman bir şey arıyor ya. Ne diyeyim diye.
Ne arıyor mu aman lan? Aman ne arıyor?
Yaprak topluyorlar arkadaşlar demircimizin kadınları.
Yaprak mı? Yaprak mı düşürüyorlar?
He, yaprak topluyorlar. Ben bu sene on, on kilo bastım, yeter bana. Allah ağız tadıyla yedirsin.
Yeter on kilo.
He.
Daha anana, anan da düşüreceğimiş. O da düşüreyim diyordu büyüsün.
He. Ayhan ilaçladı diyor da ben de ilacın şeysi olmaz dedim.
Oh canım ilaç.
Etkisi olmaz dedim.
İlaç on gün oldu ilaçlarına.
Zaten yıkayıp basıyor.
Evet, o zaman ne yapalım? Orada görüşürüz arkadaşlar.
Evet.
Biz Gülaç'tan geldik. İbrahim'in sünnet düğünü için kamerayı tuttuk. Oradan da Başbuğ ticarete gittik. Uğur Başbuğ'a da selam olsun. Dışarı e, bahçemizi lavabo V C yapacağız. Onun malzemelerini aldık. Babamın elması arabada bekliyor. Ben de gideyim, annemi de götüreceğim. Bugün de hava çok sıcak. Ne gördün ana?
Ne oluyor?
Yatıyor muydun? Günaydın.
Günaydın.
Hasta hasta yatıyorsun he? Geçmiş olsun.
Hasta diyelim, sağ ol.
İyi misin?
İyiyim.
Hadi biz de gidelim.
Yoruldum sizde.
Ne örelim? Kazak örürük. Kazak örürük. Kış geliyor he. Elmasını babam bekliyor dışarıda. Şu şeyi de al, babamın şarj makinesini. Benim de indi. Bize doğru gidiyoruz. Orada görüşürüz. Babam arka tarafa bindi. Ben koltuğu çok çektiğim için anam rahat binemez oraya. Cennet mahallesinde sıcak kavuruyor. Kimseler yok.
Oo, kimse yok, hiç canlı kul yok.